Devam edelim. Sorular sizden, cevaplar bizden. Buyurun.
İkili ilişkilerde anne babanın çocuğun üzerindeki etkileri neler olabilir?
Cevabı şimdi.
Ya herhalde anne baba arasındaki problem, sıkıntı, kavga, dövüş çocuğu nasıl etkiler? Ben öyle anladım.
Çok kötü etkiler, fevkalade kötü etkiler. Eğer buysa şey, bir kere kavga eden devamlı, yani benim çok yakından tanıdığım bir küçücük çocuk var. Annesiyle babası devamlı münakaşalar, hatta belki sözlü belki fiziki davranışlarda bulunuyorlardı. O çocuk beni gördüğü zaman, ah senin yardım etmen lazım, 5 yaşında.
Ya.
Gel bak annem babam yine birbirlerine girdi. O çocuğun ağlaması.
Bir de benim yüzümden diye zannedebiliyor çocuklar.
Hayır, yok bizimkisi onun yüzünden diye falan anlamıyor.
Benim yüzümden mi kavga ediyorlar?
Yalnız her ikisinin de problem ne olduğunu düşünüyor küçücük çocuk.
<laughs> 5 yaşındaki çocuk.
Tabii yani nelerden dolayı çıktığını, gel gel kurtar onları diye <laughs> bana söylemesi var. Ve ben üzülüyorum çok, her zaman söylüyorum. Anlaşmadan evlenmeyin. Bir ömür bu, kocaman bir ömür. Ömür boyu bunu devam ettirecek halde ve şekilde misiniz? Yalnız beraberlik değil. Kafanız uyuyor mu? Ruhunuz aynı mı? Veyahut ortasını bulun.
İyi gün, kötü gün. İkisi de çok net aslında hepimize söyleniyor.
Evet, her zaman için, evet.
Tuğba Hanımcığım günaydın.
Zahide ablacığım.
Hoş geldiniz programımıza. Buyurun Tuğba Hanım.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de sorum olacaktı. Benim eşim sürekli kayınvalideme her akşam gitmek istiyor. Ben her gün gitmek istemiyorum.
Ne diyor?
O konuda sıkıntı yaşıyorum.
Yemeklerini mi özlüyor? Her akşam kayınvalidesine gitmek istiyormuş eşi.
Ha.
Yemeğe mi gitmek istiyor, oturmaya mı?
Yani yemeğe gidiyoruz. Mesela yatana kadar orada durmak istiyor. Yatmaya sadece evimize gelmek istiyor. Sürekli o konuda tartışma yaşıyoruz.
Ne kadar zamandır evlisiniz?
Efendim?
Ne kadar zamandır evlisiniz?
2 yıllık evliyiz henüz.
Hep böyle miydi başından itibaren?
Yani en başından beri evet böyle devam ediyoruz. Sürekli sıkıntı içerisinde.
Ama böyle devamlı surette anneye babaya gidilmez.
Yani
Sizin boş zamanlarınızda birbirinizi daha çok tanımanız lazım. Müşterek arkadaşlıklara, arkadaşlarınız olacak. Onlarla sosyalleşmeniz lazım. Anneye babaya ben kendi görüşümü söylüyorum. Bayramlar, seyranlar, dini günler, iyi günler, kötü günler, hastalıklar, doğum günleri, yılbaşı, anneler gününün haricinde mümkün mertebe siz değil ama eşiniz varsa çocuğunuzla beraber bir yarım gün gidebilir. Cumartesi sabah kahvaltıya gider, öğlen hep beraber buluşur, istediğinizi yaparsınız. Çünkü anneye babaya da acıyorum.
Tabii evlatlarını özlüyorlar onlar da ama her gece her gece
Onlar da çok seviyorlar ama yani bana yok, o mümkünse değil. Belki de yemeklerini özlüyor. Senin yerinde olsam anneden o yemekleri bir güzel öğrenirim överek anneyi.
onu düşündüm ben de.
Yap bakalım evde dene ya da sen de sıkılıyor.
ben izah ettiğimde ben evin tek çocuğuyum diyor. Evin tek çocuğu, tek erkeği. Ben sorumluluklarım var onlara karşı diyor. Ben böyle izah et.
Hayır, sorumluluk bu derece değil.
Evlilikte yok. Evlilikte birinci dereceden, işte bak birinci derecede karı, koca ve çocuktur.
Şimdi sana aslında o sorumluluk.
Şu çocuk aradadır. Bu esas oluyor. Sonra anne baba, sonra kardeşler, akrabalar, arkadaşlar diye gidiyor. Birinci derecede sorumluluk evli olan kişinin eşinedir. Evlilikte eğer eşi hoşlanmıyorsa onu zorla götürmenin anlamı yok. Büyük bir egoizm oluyor o. Yani sen ne yapıyorsun o zaman? Ben seviyorum, hoşlanıyorum, gideceğiz. E sen istediğin gibi davranıyorsun. O sen yani şimdi sana söylüyorum, kayınvalidenin karşısında annenin evindeki gibi oturamazsın. Belli bir şekilde her dakika aleste olacaksın.
Tabii.
İşte bir şey getiriyorsa yardım ediyorsun. Yani Türk usulü böyledir. Yaşlı kadına mı bırakacaksın?
Bir de kendi evini görememiş kızcağız.
Yani
2 senedir eğer bu kadar fazla kayınvalidenin evinde zaman geçirdiyse.
yok, o anneci olan erkekler maalesef bunu yapıyorlar. Çünkü çocuk doğurmak için <laughs> evleniyorlar ve <laughs> anneden kopamıyorlar.
Eyvah eyvah. Ama bu kızın ne günahı var şimdi?
Ha?
Tatlı tatlı eşini kendi evine ait olduğunu anlatmanın yollarını.
İşte ben şimdi zaten bunları anlatıyorum. Siz böyle şey yapmayın, hadise çıkarmayın. Hele annesinin hakkında hiç konuşmak yok. Rica ediyorum, kime anlatırsan anlat, kocana annenin gözünün üstünde kaşı var deme. Bir de yalnız kalma çok fazla kayınvalideyle. Ne de olsa bazıları sokuşturuyor.
Niye?
Ben kendi kaynanamdan hatırlıyorum.
Ha.
Nereye gitsem tut sen de gel ben de diyordum. <laughs> Yahut da her şeyden alınıyor kayınvalide. Yani zor ama ayda bir kere, yılda bir kere gittin mi karşılıklı pek de güzel sohbetler olur.
Ya onlar için de kolay değil, evladını özlüyor. Kaç yaşında olursa olsun.
Evladı gitsin, ben ona diyorum.
Ha o gitsin. Ama öyle de ayrım olacak şimdi bu sefer.
Yani bunda kızmamak lazım. Ama evladım bak şimdi gidip de orada surat asıp ya da kocacığım dese vay nasıl benim önümde kocacığım diyorsun. İşte
Biraz da kayınvalidenin düşünmesi gerekmiyor. Bunlar yeni evli çiftler.
ya hepsini kabul ettim de bizde nedir adet? Zavallı gençlerden şey bekliyoruz.
Ya.
Halbuki yaşlı olanların anlayışlı olmalı, daha şey olmalı. Beraber gezmelere de gidin.
Daha oğlum yuvasına tutunsun.
Evet.
Yuvasına daha çok sahip çıksın.
Ama ne olursa olsun bence eşine bunu yumuşacık söyle. Tatlım ben seni özlüyorum, annenin yanında olmuyor. İşte ne de olsa onları kıskandırmamak lazım. En bilmem ne anne bile bizim Türkiye'de vay sen nasıl el ele tutuşuyorsun.
Tabii tabii.
Ah canımın içi demiş kocası.
Öyle olmayan anneler de var Allah'tan ama sonuçta böyle.
Ya seninkisi bir melek, onu bilmiyor.
Ay benim bir tane maşallah.
Ama sen de öylesin. Ama benim
Yani şimdi bunları düşünüyorum da bak şanslıyım diye düşünüyorum. Hem benden hem ondan kaynaklanıyor herhalde ama dilimi ısırayım.
ikiniz de ama ben de mesela çok çok alttan aldım. Şahsiyetimi ezdirmemeye çalıştım.
Tabii.
Çok dikkatli oldum, arka planda kaldım.
Ama yaş da önemli. Yaş.
Ama benimkisi Allah rahmet eylesin oğluna aşık.
Küçük yaşta olunca daha Allah rahmet eylesin.
Ben ne yapayım yani?
Siz zaten öyle öyle böyle olmuşsunuz, uzman olmuşsunuz.
Öyle öyle gittik. <laughs>